Tunç Huzur.
Tunç Huzur. Annenle babandan en komik kim?
Sensin.
<laughs> Tunç Huzur ya.
Orucunu bozma. Al. Peki oğlum.
Gel yanıma gel.
Annen ve babandan sana en çok kim oyuncak alır?
Sen.
Oğlum yapma ya.
Hadi hadi hadi.
Parasını ben veriyorum, annen alıyor. Oruç gidecek ya, ver.
Anneciğim, peki sen kiminle uyumak istiyorsun hep?
Sen ne?
<laughs> Bir de bastırıyor. <laughs> Al canım. En çok kiminle oyun oynamayı seviyorsun?
İkiniz de.
<laughs> Of ya.
1, 2, 3.
2, 3.
Bir daha. Boğulacaktık oğlum ya. Şöyle gelir misin yanımıza?
Peki sana daha bir soru. Sence kim daha çok sinirli Tunç Huzur?
Sensin.
<laughs>
Sakın hadi.
Gel yanıma gel, yanıma gel.
Evet, orada dur.
1, 2, 3.
Tamam, tamam oğlum. Gel gel şöyle. Şöyle şu tarafa gel. Peki.
Aa, burası ıslakmış.
Tamam, bir damla değmiş, bir şey olmaz. Peki bir soru daha. Annenle babandan en çok parka kiminle gitmek istiyorsun?
İkiniz de.
<laughs> 1, 2, 3. Oğlum boğacaksın beni ya. Hayatım verir misin havluyu?
Peki sana bir soru.
Yanımıza gel. Ah.
Kiminle banyo yapmak istersin?
İkiniz de.
1, 2, 3.
2, 3.
Oğlum yeter. Boğuldum. Peki sana en çok kim sarılır?
İkiniz de.
Ya hayır.
Oğlum en çok annen sarılıyor.
Kim sarılıyor en çok?
Babam.
1, 2, 3.
<laughs> Tamam yeter.
Boğacaksın beni oğlum.
Peki sana son bir soru.
Peki en çok sana kim seni seviyorum der?
En çok kim diyor?
Babama.
Peki sana bir soru.
En çok seni kim güldürüyor?
Sen.
Ben mi? <laughs>
Sarımsak.
Peki en çok kiminle oyun oynamak istiyorsun?
Peki bir dakika bir dakika. Bu
Seninle.
Sor.
Oğlum ya, annenle.
<laughs> Gel buraya. Şimdi sıra kimde? Bak şimdi Tunç'u yapacağız. Yanıma gel oğlum. Yanıma gel. Yanıma gel. Şimdi bu evin en tatlısı kim sorusuna biz ne cevabı verdik biliyor musun?
Bu evin en tatlısı kim?
Sen.
Annem, baba mı, Tunç mu?
Tunç!
Tunç! <laughs>
Hayır Tunç! <laughs> Yeter. En tatlısı da sensin.
Yok ben.
Peki bu evin en dağınığı kim? Tunç!
Tunç! Peki bu evin en komik kim?
Tunç!
Sen! Peki son bir soru artık. Bu evde en çok oyun oynayan kim?
Sen.
Tunç!
Hayır sen! <laughs> Sensin.
Ha, yeter artık, boğulacağım ya.
Alkış.